Oyun değiştirici sistemlerden TOLUN. TOLUN, düşman hedeflerine karşı kullanılabilen tümleşik KKS, ANS güdümlü bir mühimmat. TOLUN, hedefleri hava platformlarının çoklu taşıma salanı aracılığıyla vuruyor. Sadak 4T ile uçağın bir istasyonunda 4 adet taşınabilmesi sayesinde TOLUN tek sortide 8 farklı hedefe aynı anda saldırıya imkan veriyor. Peki TOLUN'un hedefi imha etmedeki süreci nasıl gerçekleşiyor? TOLUN uçaktan bırakıldıktan bir süre sonra kapalı olan kanatlarını açıyor, ardından en uzun menzil için gerekli aerodinamik kaldırma kuvvetini uygulayarak hedefe doğru ilerliyor. TOLUN ayrıca yapısal olarak güçlendirilmiş hedeflere ve sığınaklara karşı da etkin. İki dikkat çeken özelliği TOLUN'u benzerlerinden güçlü kılmaya yetiyor. İlki yüksek hassasiyette istenilen hedefi vurabilme, ikincisi ise düşük ikincil hasar yeteneğiyle stratejik hedefleri imha edebilme.